Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerinin hukuk sistemiyle ilgili doğru bir bilgi değildir? Bakalım. Siyasi ve sosyal hayatı düzenleyen hukuk kurallarının bütününe töre denilmiştir. Doğru arkadaşlar. Yöneten ve yönetilen herkes töreye uymak zorundaydı arkadaşlar. Hem yöneten kesim hem yönetilen, yani halk, herkes töreye uymak zorundaydı. Türk hukuku ilk kez Uygurlar tarafından yazılı hale getirilmiştir. Bu bilgimiz de doğru. Yarı göçebe yaşam tarzı hapis cezalarının kısa süreli olmasında etkili olmuştur arkadaşlar. Bu bilgimiz de doğru. Örfi davalara Emiridat bakardı. Bakıldığı zaman arkadaşlar Emiridat ilk Türk İslam devletlerinde örfi davalara bakan kişiye verilen isimdi. Dolayısıyla bize burada İslamiyet öncesi Türk devletlerinin hukuk sistemini soruyor. O yüzden Emiridat örfi davalara bakmakla birlikte doğru bir bilgidir. Ancak İslamiyet öncesinde değil, ilk Türk İslam devletlerinde olduğu için o yüzden cevabımız E şıkkı olmuş oldu. 2'ye geldik. Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra kendilerini gelişmiş bir İslam kültürü içinde buldular. Türk İslam devletlerinin hükümdarları İslam kültürünün daha da ileri gitmesi için her türlü gayreti gösterdiler. Bilim adamlarını himayeleri altına alıp bilimsel çalışmaları destekleyerek bilimin gelişmesi için gerekli ortamı hazırladılar. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti döneminde yaşamış önemli bilim, sanat veya fikir adamlarından biri değildir demiş. Bakalım Gazali, Ömer Hayyam, Farabi, Nizam-ı Mülk, Enveri'yi vermiş. Arkadaşlar bakıldığı zaman burada cevabımız ne olacak? Farabi olacak. Farabi 870-950 yıllar arasında Türkistan'ın Farab şehrinde doğuyor kendisi. Farabi adı oradan geliyor. Türk İslam dünyasında pozitif bilimlerin kurucusu olarak kabul ediliyor. Aristo başta olmak üzere eski Yunan filozoflarının düşüncelerinin İslam dünyasına yayılmasını sağlayan kişidir Farabi. Ayrıca ne olarak biliniyor? Muallimi Sani, Aristo'dan sonraki ikinci öğretmen arkadaşlar. Birinci öğretmen Aristo'dur. İkinci öğretmen kimdir? Farabi'dir. Avrupa'da El Farabius olarak bilinmektedir kendisi. Hangi eserleri vardı? İhsaül Ulum, El Medunetül Fazıla, Kitabül Musikil Kebir adlı eserlerde vardı. Bunlar Büyük Selçuklu Devleti döneminde yaşamıyor arkadaşlar. Farabi yaşamıyor daha doğrusu. Gazali, Ömer Hayyam, Nizamül Mülk ve Enveri, bu dördü Büyük Selçuklu Devleti döneminde yaşamış önemli bilim, sanat, fikir adamları arasında yer almaktadır. 3'e geldik.
Anadolu Selçuklu Devleti ve Beylikler dönemiyle ilgili verilen aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Yunus Emre Risalet-i Nusiye doğru. Mevlana İskendernamesi var mı? Hayır. İskendername arkadaşlar Ahmedi'ye ait bir eserdir. Burada cevabımız B şıkkı oldu. Mevlana'ya ait biliyorsunuz ki Mesnevi, Divan-ı Kebir, Fima Fih, Mektubat gibi eserleri vardı. Germiyanlı Ahmedi, Cemşit-i Hürşit adlı eseri var. Aşık Paşa'nın Garipnamesi, Hoca Dehhani'nin Selçuklu Şehnamesi eserleri vardır. Burada cevabımız B şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir demiş. Osmanlı Devleti'nin Anadolu'ya egemen olmaya çalışmasına karşı en çok direnen beylik Karamanoğulları Beyliği'dir arkadaşlar. Doğru. Bu bilgimiz doğru. Karamanoğulları Beyliği biliyorsunuz ki Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak kabul ediliyor. O yüzden Osmanlı'yı en çok zorlayan da Karamanoğlu Beyliği'dir. Osmanlı Devleti'nde 2. Mehmet döneminde Venediklere imtiyaz verilmiş midir? Evet, verilmiştir. Osmanlı Devleti'nin yıkılma tehlikesi geçirmesine ve Anadolu'da Türk siyasi birliğinin tekrar bozulmasına yol açan savaş Köse Dağı değil Ankara Savaşı'dır. 1402 tarihinde Timur Devleti ile yaptığımız Ankara Savaşı ne olacaktır? Osmanlı Devleti'nin yıkılma tehlikesi geçirmesine ve Anadolu'da Türk siyasi birliğinin tekrar bozulmasına yol açacaktır ve Fetret dönemine giriyor biliyorsunuz ki arkadaşlar ve Çelebi Mehmet Fetret devrini sona erdirip devletin ikinci kurucusu olarak da ne yapacaktır? Tarih sahnesine bu şekilde geçmiş olacaktır birinci Mehmet. Osmanlı Devleti Ferhat Paşa Anlaşması'yla doğuda, Bucaş Anlaşması'yla da batıda en geniş sınırlara ulaşmıştır. Doğru. Osmanlılar Oğuzların Bozok kolunun Kayı boyuna mensuptur. Bu bilgimize doğrudur. Burada cevabımız C seçeneği oldu. Osmanlı Devleti'nde kavramlarından hangileri vergi türüdür? Arpalık, çift bozan, liva. Arkadaşlar arpalık Osmanlı Devleti'nde askeri sınıfın önde gelenlerine verilen ilave ödenek ile emekli arkadaşlar. Emekli maaşı gibi düşünün. Emekli. Günümüzdeki emekli maaşı gibi düşünün. Gelirlerine verilen isimdir. Çift bozan neydi? Çift bozan ise Osmanlı Devleti'nde toprağını boş bırakanlardan alınan vergilerden birisiydi. Yani bu vergi arkadaşlar. Liva neydi? Liva ise sancak arkadaşlar. Yani Osmanlı Devleti'nde bir yönetim birimiydi. Liva 1 ve 3 yok. Cevabımız yalnız 2 olmuş oldu. Osmanlı Devleti'nde orta ve yüksek öğretim kurumlarının temelini medreseler meydana getiriyordu. Aşağıdakilerden hangisi medrese ile ilgili bir kavram değildir demiş. Suhte, Muit, Müderris, Danişmet, İptidai. Arkadaşlar İptidai Osmanlı'da Tanzimat döneminde modern anlamda ilk okula verilen isimdir. Suhte, Muit, Müderris, Danişmet ise Medrese ile ilgili kavramlardır. Burada cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Suhte arkadaşlar ve Danişmet Osmanlı Devleti'nde medrese öğrencilerine verilen isimdi. Muhit neydi? Osmanlı Devleti'nde müderris yardımcılarına verilen isimdi. Müderris neydi? Günümüzdeki arkadaşlar ne gibi düşünün? Profesörler, akademisyenler gibi düşünün. Osmanlı'daki karşılığı yani medrese hocalarına verilen isimdir müderris. Bir diğer sorumuza geldik. Minyatür, el yazması kitaplarda yer alan çok renkli, küçük boyutlu resimlerdir. Süs olma özelliğinin yanında anlatımı kolaylaştıran bir ifade aracıdır. Bu tür resimlerde derinlik etkisi, ışık, gölge, uygun renk kullanımı gibi kurallar bulunmaz. Osmanlı Devleti'nde minyatür sanatıyla uğraşan nakkaşlar arasında isimli kişilerden hangileri yer alır demiş. Matrahçı Nasuh, Nigari, Levni. Fatih döneminde arkadaşlar kimler vardı? Sinan Bey, Seyit Lokman vardı. 16. yüzyılda Nakkaş Osman vardı arkadaşlar. Matrahçı Nasuh, bu gibi isimler vardı. Nigari vardı. Bunlar vardı. Levni ise biliyorsunuz ki Lale devrindeki ünlü minyatür sanatçısıydı. Bu üçü de minyatür sanatıyla uğraşan kişilerdir. Bu uğraşan kişilere biz nakkaş diyorduk. Bunu da unutmayalım. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda yapılan ıslahatlar alanlarından hangileriyle ilgilidir demiş. Bakıldığı zaman mali askeri eğitimi vermiş. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde 4. Mehmet dönemi sadrazamlarından olan Tarhuncu Ahmet Paşa'nın modern anlamda ilk kez neyi oluşturması? Denk bütçeyi oluşturması arkadaşlar. Has ve zeamet gelirlerini doğrudan hazineye aktarması, saray masraflarını kısması bunlar mali ıslahatlara örnektir. 4. Murat'ın Yeniçeriler içerisinde zorbaları ortadan kaldırması ve gereğinden fazla olan Yeniçeri sayısını azaltması ise askeri ıslahatlara örnek gösterilir. Ancak eğitimle ilgili ıslahatlar 18 ve 19. yüzyılda, 17'de yok eğitim. Cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. 9'a geldik. Hangisi Abdülaziz dönemi gelişmeler arasında yer almaz demiş. Bakalım, memleket sandıklarının kurulması, vilayet nizamnamesinin yayınlanması, Tıphane-i Amire'nin açılması, Darüşşafaka'nın açılması, Marifi Umumiye Nizamnamesi'nin yayınlanması. Abdülaziz dönemi 1861-1876 yıllar arasını kapsamaktadır. Memleket sandıklarının kurulması, vilayet nizamnamesinin yayınlanması, Darüşşafaka'nın açılması, Marifi Umumiye Nizamnamesi'nin yayınlanması Abdülaziz dönemindedir. Tıphane-i Amire ise hangi padişah? 2. Mahmut dönemi gelişmeler arasında yer alıyor. O yüzden cevap C şıkkı oldu. 2. Abdülhamit döneminde Ermenilerle ilgili gelişmelerinden hangileri yaşanmıştır? Hamidiye alayları kuruluyor arkadaşlar Ermeni isyanlarına karşı. Ermeni sorununun uluslararası boyut kazanması vardır. Bu dönemde arkadaşlar intikam alaylarının kurulması yoktur.
Burada cevabımız ne oldu? 1 ve 2 olmuş oldu. Ermeni sorununun uluslararası boyut kazanması da biliyorsunuz ki Berlin Antlaşması ile oluyor. Berlin Antlaşması da 2. Abdülhamit döneminde imzalanıyor. İntikam alayları ise arkadaşlar milli mücadele döneminde Çukurova bölgesinde Ermeniler tarafından kurulan bir birliktir. O yüzden bunu almadık. 11'e geldik. Osmanlı Devleti ve Rusya Karadeniz'e tersane kuramayacak ve savaş gemisi bulundurmayacak. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin ortak garantisi altında olacak. Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayılacak ve Avrupa devletler hukukundan yararlanacak. Maddeleri Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda imzaladığı aşağıdaki hangi anlaşmanın kapsamındadır demiş. Bu anlaşma arkadaşlar 1856 Paris Anlaşması'dır. Kırım Harbi sonucunda biliyorsunuz ki Paris Anlaşması imzalanıyor ve Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayılması kararı veriliyor. Berlin Anlaşması 1878'de Rusya ile imzalanıyor. Edirne Anlaşması 1829'da Rusya ile, Hünkar İskelesi Anlaşması 1833'te Rusya ile, Balta Limanı 1838'de İngiltere ile imzalanmıştır. Hangisi Osmanlı Devleti'nde 1900-1918 yılları arasında yaşanan gelişmelerden değildir demiş. Bakalım. Meşrutiyet'in ikinci kez ilan edilmesi 1908. Bulgaristan ve Arnavutluğun bağımsızlığını kazanması arkadaşlar. Bulgaristan 1908, Arnavutluk ise 1912 senesinde bağımsızlığını kazanıyor. Tunus'un Fransa tarafından, Mısır'ın İngiltere tarafından işgali arkadaşlar Tunus 1881, Mısır ise 1882 tarafından işgal ediliyor. Yani cevabımız C şıkkı oldu. Orta Doğu topraklarının kaybedilmesi arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda. Kuzey Afrika'da son toprak parçasının elden çıkması Trablusgarp Savaşı ile birlikte olmuştur. Yani bunlar 1900-1918 yılları arasındadır. Paris Barış Konferansı'nda İzmir'in Yunanlılar tarafından işgal edilmesi kararı alınmıştır. Yunanlar 15 Mayıs 1919'da İzmir'i işgal etmiştir. İzmir'in Yunanlar tarafından işgaline başlanması üzerine Yunanlara karşı ilk kurşunu atan Hasan Tahsin, diğer adı Osman Recep Nevres'tir. Aşağıdaki gazetelerden hangisinin başyazarlığını yapmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Hasan Tahsin biliyorsunuz ki Hukuku Beşer gazetesinin başyazarlığını yapmıştır. Osman Nevres her zaman soru potansiyelidir. ÖSYM Osman Nevres'i sever arkadaşlar. Birçok sınavında da sormuştur kendisini. Bir diğer sorumuza geldik. Milli Mücadele hazırlık döneminde aşağıdakilerden hangisinde azınlıklarla ilgili bir madde yer almamıştır diyor. Amasya Görüşmeleri, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Misak-ı Milli. Arkadaşlar azınlıklarla ilgili bakıldığı zaman Amasya görüşmelerinde hangi madde vardı? Müslüman olmayan topluluklara Türk memleketlerinin siyasi hakimiyet ve sosyal dengesini bozacak biçimde imtiyazlar verilemez maddesi vardı. Erzurum Kongresi'nde ne vardı? Azınlıklara siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez.
Maddesi vardı. Sivas Kongresi'nde ne vardı? Azınlıklara siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengeyi bozacak imtiyazlar verilemez. Misak-ı Milli'de de azınlık hakları komşu memleketlerdeki Müslüman halkın aynı haktan yararlanmaları şartıyla tarafımızdan kabul ve temin edilecektir maddesi vardır. Ancak Amasya Genelgesi'nde azınlıklarla ilgili bir madde yer almamıştır. Kurtuluş Savaşı döneminde imzalanan anlaşmalardan hangileri cephe savaşlarını bitirici özellik taşır demiş. Gümrü, Moskova, Mudanya. Arkadaşlar Gümrü Anlaşması ile Doğu Cephesi, Ankara Anlaşması ile Gümrü, Güney Cephesi, Gümrü nereden çıktı? Ankara Anlaşması ile Güney Cephesi, Mudanya Ateşkesi ile de Batı Cephesi kapanmıştır. Bakın bunları bilelim. Şöyle bir tabloda yapalım arkadaşlar. Küçük bir. Şöyle bir tablo yapalım. Bunu da yapabilirsek. Şöyle 3'e bölelim. Ortadan 2'ye bölelim şöyle. Şuraya Doğu Cephesi, şuraya Güney, şuraya da Batı yazıyoruz. Bakın bunların bitirici özelliği hangi anlaşmalarla? Doğu Cephesi Gümrü, Güney Cephesi Ankara Anlaşması, Batı Cephesi ise Mudanya. Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla olmuştur arkadaşlar. Burada Moskova yok. Cevabımız 1 ve 3 oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nde devletçi ekonomik politikanın uygulandığı dönemde yaşanan gelişmeler arasında hangisi yer almaz diye sorulmuş. Arkadaşlar bakıldığı zaman Türkiye Cumhuriyeti'nde devletçi ekonomik politika 1929 sonrasında görülüyor. Devletçi ekonomik politikanın uygulanmasıyla biliyorsunuz ki sermaye yetersizliği, teknik eleman sıkıntısı, teknik bilgi eksikliği, dünya ekonomik krizi, Teşvik-i Sanayi Kanunu'ndan istenilen sonucun alınamaması gibi sorunlar, durumlar etkili olmuştur. Uşak Şeker Fabrikası'nın açılması devletçi ekonomik politikanın uygulanmasından önce özel teşebbüs tarafından açılan bir fabrikadır arkadaşlar. Ve birinci 5 yıllık sanayi planındaki açılan fabrikalar arasında da yoktur. Olmayanlar iki tanedir. 1. Uşak Şeker Fabrikası, 2. Alpullu Şeker Fabrikası'dır. Bu ikisi birinci 5 yıllık sanayi planı çevresinde açılan fabrikalar arasında yoktur. Burada birinci 5 yıllık sanayi planının hazırlanması, Sümerbank'ın kurulması, Nazilli'de basma fabrikasının açılması, İngiltere'den kredi alınarak Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın inşa edilmesi devletçi ekonomik politikanın uygulandığı dönemde yaşanan gelişmelerdir. Ancak Uşak Şeker Fabrikası daha öncedir. Hangileri 24 Temmuz 1923'te imzalanan Lozan Antlaşması'nın kapsamındadır demiş. Hatay'ın anavatana katılması 1939'da, Türkiye-Irak sınırının çizilmesi 1926 Ankara Antlaşması'yla. Kapitülasyonların kaldırılması Lozan Antlaşması'nın kapsamındadır. Burada cevabımız yalnız 3 oldu.
Bir diğer sorumuza geldik. Hangisi Cumhuriyet döneminde milli iradeyi pekiştirici bir özellik taşımaz demiş. Halifeliğin kaldırılması, Öğretim Birliği Kanunu'nun çıkarılması, kadınlara siyasi hakların verilmesi, 24 Anayasası'nın kabul edilmesi ve seçmen yaşının düşürülmesini vermiş. Arkadaşlar, Öğretim Birliği Kanunu'nun çıkarılması, bakıldığı zaman eğitim öğretimde birlik sağlanıyor. Bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor. Bu durumun milli iradeyi pekiştirici bir özelliği yoktur. O yüzden cevabımız B şıkkı oldu. Diğerlerinin vardır. Bir diğer sorumuza geldik. Atatürk döneminde eğitimin laik bir karakter kazanması için yapılan çalışmalar arasında hangileri yer alır demiş. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılması, Maarif Teşkilat hakkında kanunun çıkarılması, Darülmuallimin'in açılması. Arkadaşlar Darülmuallimin 1847'de açılan erkek öğretmen okuludur Abdülmecit zamanında. O yüzden Atatürk döneminde değil. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılmasıyla Maarif Teşkilat hakkındaki kanunun çıkarılması eğitimin laik bir karakter kazanması için yapılan çalışmalardır Atatürk döneminde. Hangisi 1926'da yaşanan gelişmeler arasında yer almaz demiş. Bakalım. Türk Medeni Kanunu'nun yürürlüğe girmesi 26. Kabotaj Kanunu'nun kabulü 26. İtalya'dan Ceza Kanunu'nun uyarlanması 26. İngiltere ile Ankara Antlaşması'nın yapılması 26. Miladi takvimin kabul edilmesi 25, uygulanması 26'dır. Bakın, kabul edilmesi 25, uygulanması 26'dır. Bu kelime oyunlarına dikkat etmemiz lazım. Burada cevabımız E seçeneği oldu. Kurtuluş Savaşı döneminde kişilerinden hangileri Türk ve Yunan askeri güçleri arasında bir hat çizilmesini önermiştir? General Harbord, Amiral Bristol, General Milne. Arkadaşlar Kurtuluş Savaşı döneminde General Milne Türk kuvvetleri ile Yunan kuvvetleri arasında bir hat çizilmesi kararı veriliyor bu dönemde. Amiral Bristol İzmir'in işgalinden sonra bir rapor hazırlıyor. Bristol raporu diye. Bu rapor Türk halkının haklılığını dünya kamuoyuna duyuran ilk uluslararası belgedir. General Harbord ise Doğu Anadolu ile ilgili bir rapor hazırlıyor. Ve bu raporda Türk halkının haklılığını ortaya koyan bir özellik taşıyor. O yüzden cevabımız C şıkkı oldu. Hangisi doğru bir bilgi değildir demiş. 19 Nisan 1925'te 29 Ekim'in Cumhuriyet Bayramı olarak kutlanması kabul edilmiştir. Doğru. 24 Kasım 1981'den itibaren 24 Kasım'ın Öğretmenler Günü olarak kutlanması kabul edilmiştir. Doğru. Çift dereceli seçim sisteminden tek dereceli seçim sistemine geçilmesi Atatürk döneminde midir? Hayır arkadaşlar. 1946 yılında İsmet İnönü dönemindedir. Cevabımız C şıkkı oldu. Ahali Cumhuriyet Partisi Atatürk döneminde kurulmuştur. Doğru. İkinci 5 yıllık sanayi planı 2. Dünya Savaşı sebebiyle uygulanamamıştır. Doğru. Sosyal alanda yaşanan ikiliklerin giderilmesi amacıyla inkılaplardan hangileri gerçekleştirilmiştir diyor. Metre kilogramının kabulü var. Saltanatın kaldırılması arkadaşlar sosyal alanda değil, siyasi alanda tabii ki de. Miladi takvimin kabulü de sosyal alandadır. Cevabımız 1 ve 3 oldu.
<clears throat> Atatürkçü milliyetçilik anlayışı toplumu sadece ırk çizgileriyle değil, din, mezhep çizgileriyle bölmeyi reddeder. Atatürkçü milliyetçilik anlayışı ilkelerinden hangileriyle örtüşür demiş. Birlik ve beraberlikle örtüşür. Eşitlik, halkçılık bunların üçüyle de örtüşüyor arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı oldu. Amerika aşağıdakilerden hangisini Uzak Doğu'daki etkinliğini artırmak, SSCB ve Çin'i Batı Avrupa kıyılarından Pasifik'e kadar uzanan bir çember için almak amacıyla 8 Eylül 1954'te kurmuştur diyor. Arkadaşlar hangisini kuruyor? Burada cevabımız ne oldu? SEATO olmuş oldu. SEATO'yu kuruyor 1954 tarihinde. NATO arkadaşlar 1949'da kuruluyor Rus tehdidine karşı. CENTO 1955'te Türkiye, Irak, İran, Pakistan, İngiltere arasında Rus tehdidine karşı kurulmuştur. İlk önce Bağdat Paktı, İran Pakt'tan ayrılmasıyla CENTO adını alıyor 1959'da. OPEC ise 1960'ta Bağdat'ta toplanan bir konferans sonrasında kuruluyor. Petrol ihraç eden ülkeler teşkilatı anlamına geliyor. Kurucu üyeleri neydi? Arabistan, İran, Irak, Kuveyt, Venezuela'ydı arkadaşlar. OECD ise 1974'te enerji ve özellikle petrolün sağlanmasında, kullanılmasında işbirliği ve ortak planlamayı gerçekleştirmek amacıyla kurulmuştur. Cevabımız A şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Hangisi 1950-60 yıllar arasındaki Türkiye'si için doğru bir bilgi değildir demiş. Kore'ye asker yollanmıştır. Doğru arkadaşlar. NATO'ya üye olunmuştur. Doğru. Bağdat Paktı'na katılmıştır. Doğru. Balkan Paktı'na katılmıştır. Doğru. Varşova Paktı'na katılmamıştır. Varşova Paktı 1955'tedir. Ancak katılmıyoruz arkadaşlar. Sovyet Rusya öncülüğünde NATO'ya karşı kuruluyor biliyorsunuz ki. 91'de SSCB'nin dağılmasıyla bu pakta sona eriyor. Son sorumuza geldik. Sovyet Rusya'nın dağılmasıyla bağımsızlıklarını ilan eden devletler arasında hangisi yer almaz demiş. Arkadaşlar Özbekistan var, Tacikistan, Ukrayna, Moldova var ancak Romanya yok. Romanya zaten 1878 yılında Berlin Antlaşması'yla bağımsız olmuştur. Evet, bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hem soruları hem anlatımımızı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, denemelerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza hasbelkader abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım inşallah. Instagram adresimiz Furkan Hoca ile Tarih. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Diyelim. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum.